Oğlum bak. Vallahi ben artık dram istemiyorum. Çok yoruldum. Vallahi. Sen de biraz normal hayatına dön. Takıl kafana göre biraz rahatla. Olan biteni de unutmaya çalış.
Unutacağım. Sen de unutmaya çalış, olur mu?
Boncuğum, evde misin sen?
Çıkacağım şimdi.
Nereye?
Oh. Ufak bir işim var. Sultanım.
Hı.
Hani bazen böyle bazı şeylerin sebebini anlamayız. Öyle olması gerekir. Hiç üzülme, olur mu?
Okan, yoksa o sevimsiz kızdan mı hoşlanıyorsun? Onu mu söylemeye çalışıyorsun bana?
Anne ne alakası var? Yok ya.
Bak bana her şeyle gel ama sakın onunla gelme. Sakın. Sakın. Tamam mı? Hı? Allah Allah. Uf canım, canım.
Seviyorum seni.
Ben de. Sen yine bir şeylerin peşindesin de. Dur bakalım.
Kaçtım ben.
Ah.